Fransa ve Amerika Türkiye'ye uzanan Suriye sınırını korusun, gerekirse Fransa asker yollasın yönünde. Siz bu çağrıları Aslında terör örgütü PKK, YPG'li isimlerden geldi.
Kimden çağrı geldi?
Ama Fransa'nın da bu denkleme dahil olma çabalarını ki Türkiye karşıtlığı adımlarını görebiliyoruz.
Yani Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyeti altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye açıkçası katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim. Ama bunun böyle olmadığını biliyoruz. Amerika'nın gücünü kullanarak, onun arkasına saklanarak kendi menfaatlerini ilerletme konusunda söz söyleyen ülkeleri açıkçası dikkate almıyoruz. Bu konudaki muhatabımız bizim Amerika'dır. Amerika ile konuşuyoruz. Arkasına takılan ülkelerle değil. Fransa'nın yapacağı bir şey varsa anayasayla kendi vatandaşı olarak tanımladığı insanları hapishanelerden alıp kendi ülkesine getirip kendi hapishanesine koyup kendi mahkemesinde yargılamasıdır. Orada onu YPG'liye, başka bir terör örgütüne hapishane hizmetleri verdirip daha sonra ben onu destekleyeceğim demesi değildir. Ben o zaman kendi tutuklarımı alayım, bütün PKK'lıları Fransa'da bir adaya koyayım veya Fransa'da herhangi bir ile, orada da başka bir unsuru toplayayım, onları orada getirmeden muhafaza edeyim. Böyle bir dünya olabilir mi değerli arkadaşlar? Dünya bunu anlamak zorunda. Sen kendi DAEŞ tutukluğunu kabul etmiyorsun, onu hapiste tutan başka bir örgütü de desteklemeyi başka bir politikayla ifade ediyorsun. Bunun gerçeklerle, ciddiyetle alakası yok.
Ahmet Yeşiltepe, TV100 Dış Haberler Müdürü. Efendim bugün itibariyle
Suriye ile de doğrudan orantılı bir soru aslında. İsrail hükümetinin görevlendirdiği Nagel Komitesi Türkiye ile olası bir yakın dönemde olası bir savaş öngörüyor. Çatışma ihtimali olabilir diyor. Suriye'nin de mevcut Suriye'deki demokratik yeni yönetiminde en büyük müttefiki Türkiye olduğunu düşündüğümüzde İsrail'in Suriye'nin güneyindeki yayılmacı politikasıyla birlikte değerlendirirsek siz de Türkiye Cumhuriyeti de yakın dönemde bir çatışma ortamı görüyor mu İsrail'le? Türkiye'nin de buna ilişkin bir hazırlığı var mı efendim? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, İsrail'in bölgedeki yayılmacı politikaları, çatışmacı politikaları sadece bölge ülkelerinin değil, uluslararası toplumun, uluslararası adaletin bir sorunu haline gelmiştir. Yani bu sorun tek başına Türkiye'nin bir sorunu değildir. İsrail'in ortaya koyduğu küresel çaptaki problemi, bölgesel çaptaki problemi bölge müttefikleriyle, küresel aktörlerle ortaklarımızı hep beraber karşılayacağız ve üstesinden geleceğiz.
Diğer sorum da Ukrayna ile alakalı olacak. 2025'in artık çözüm yılı olmasını bekliyoruz Ukrayna'da. Ama Kremlin Sarayı Türkiye'nin bir arabulucu olamayacağını söylerken bunun nedenini açıklamıyor. Ki hep hala İstanbul mutabakatına referans yapıyor Putin. Bu konuda Türkiye'nin 2025'te Slovakya'yı öne çıkarmadan yine çözüm bulma çabalarında bir girişimlerinin devamı ve Rusya'da bunun olumlu karşılığı olur mu? Ne dersin?
Diğer taraftan yani Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili söylediğiniz hususta burada artık gecikmiş bir barış var. Sayın Trump'ın kampından ortaya çıkan bir takım ifadelere baktığımız zaman da aslında maalesef 2 sene önce bizim yaptığımız shuttle diplomasisi neticesinde ortaya koyduğumuz parametrelerden daha farklı bir şey çıkmayacak. Aynı konu olacak. Burada hedeflenen biliyorsunuz bir barış anlaşması değil, öncelikle bir ateşkestir. Yani ölümün ve yıkımın durdurmasını hedefleyen bu yapılacağı zaman şartlar belli. Şu anda bu şartları kim hangi şartta kabul edecek onun modalitesi var.
Hakan Fidan ve İbrahim Kalın, bu ikiliye dikkat. Bütün büyük küçük devletlerin istihbarat teşkilatları ve bürokratlarının gözü Erdoğan'dan sonra bu ikilide.
Hakan Fidan gitti Çin'e, Moskova'ya gitti. Putin görüştü kendisiyle. Putin normalde Dışişleri Bakanlarıyla görüşmez. Niye görüşüyor? Biliyor ki Hakan Fidan'la görüşmek Tayyip Erdoğan'la görüşmektir.
Dengelerin değişmesini şimdi istemiyormuş.
Sen dengelerden memnun musun?
Benim oluşturduğum dengeler ise
Tüm dengelere karşı denge oluşturabilir.
Şunu kabul edeceğiz öncelikle. Türkiye Suriye'de büyük oyun kurmuştur. Sahaya hakim olmuştur. Kendi angajman ve kurallarını Suriye'de hayata geçirmiştir. İran kaybetmiştir. ABD kaybetmiştir. Rusya kaybetmiştir. İsrail kaybetmiştir. Biz bundan 3 ay önce Türkiye için tampon bölgeyi konuşuyorduk. İsrail bize komşu mu olacağı tartışırken İsrail tampon bölge kurmanın derdine düşmüş. Çünkü Türkiye komşu oldu.
Hakan Fidan, Suriye'yi düşünmeden uyuduğum tek gece yok diyor. İbrahim Kalın, Emevi Camii'ne namaz kılmaya gidiyor. Dünyaya Şam Ankara'dan yönetiliyor mesajı veriyor. İkisi de rollerini abartmadan başrolde. İkisi de hem sahada hem masada. İkisi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tam uyum içinde.
Aynı şekilde istihbarattan sorumlu müsteşarım. Geniş bir ekiple buradayız.
Ну, если глава разведслужбы есть, тогда.
Elimizde istihbarat müdürümüz varsa bizim için konuşmak bir şey kalmamıştır. Zaten kendisi size her şey aktarmıştır.
Güven ve takdirleri için Sayın Cumhurbaşkanı'na şükranlarımı arz ediyorum.
İkisi de çok iyi yetişmiş, birikimlerinin hakkını veriyor. İkisi de bütün dünyada saygınlıklarının zirvesinde.
Sus pus oldular.
Artık sanıyorum Türkiye'de herkes savaşların cephe savaşı şeklinde olmadığını anladı.
Türkiye'nin bir politikası vardır ve onu harfiyen uygulamaktadır. Amerika daha 50 yıldır Orta Doğu'da. Biz ise 1000 yıldır. Aslanım, 17 devlet. Biz bu meydanlarda çok dik durduk.
İkisi de karşıtlarını etkileyebilme yeteneğine sahip. İkisi de gitgide daha çok karizmatik. İkisi de o kadar donanımlı ki kendilerinden de çok emin. İkisi de tam kararında ketum.
Speaking. That is not honest journalism. We have heard these claims many, many times. Don't think that we will be intimidated by that kind of stuff. This is not honest journalism. You're making baseless accusations, taking them as facts, on the basis of which you're asking me questions, and you want me to answer them. These are ridiculous questions. Anyway, I don't want to continue this. Can you stop this? Can you stop this?
İkisi de derslerine iyi çalışmış. İkisi de magazinleşmeye geçit vermiyor. İkisi de gerektiğinde uzlaşmacı, gerektiğinde sert.
Oradaki faaliyetlerimiz devam edecek. Örgüt mensupları, bakın, bakın örgüt mensupları, örgüt mensupları, örgüt mensupları.
Arkadaşlar.
Ya sizin için Suriye Kürtlerden, Kürtler de PKK'dan ibaret ya. Suriye'nin tamamına bir bakın.
Eventually, everybody would. Maybe you'll be charged too when the next government comes in. Are you worried about the revolving door in Turkey? That maybe the next lot comes in and you're caught in there.
Yeah, I don't know. Maybe, I don't know. If 5, 10 years you think the Nazis will come to power and put you on trial here?
Ah, that's a slur. That's a nasty slur.
Well, that's what you're saying.
No.
That's what you're telling me.
This goes round and round in Turkey, doesn't it?
Yeah, it may go around in other places too.
Okay.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla